<laughs> Oturun tabii. Söyleyin bakalım ne istiyorsunuz?
Söyleyelim mi?
Tabii söyleyin.
Ben söyleyemeyeceğim, sen söyle.
Yok, ben de söyleyemeyeceğim, sen söyle.
Hadi karar verin canım.
Sen başla Şaban.
Hayır, sen başla Ramazan.
Peki başlıyorum.
Başla.
Muhterem hanımefendi.
Evet muhterem hanımefendi.
Buyurun.
Sen insan mısın?
Anlamadım.
Ne diyorsun lan?
Sen karışma.
Peki karışmam. Sen insan mısın?
Sana insan diyenin gözü çıksın.
Aa, bana mı?
Ramazan, karı bizi dövecek.
Karışma dedim ya.
Benden günah gitti. Sana insan diyenin gözü çıksın.
Heh.
Şu haline bak. Ne biçim karısın lan eşşoğlu eşek.
Siz söyleyin bakalım nasıl bir kadın olduğumu.
Şaban kendine gel.
Tutma beni, çok iyi gidiyorum. Evet, sen insan değilsin, olamazsın da zaten. Hıyar gibi bir karısın. Ramazan!
Efendim?
Peki bu insan değilse ne oğlum?
Oğlum lafı bana bırak. Sen bir meleksin melek.
Ha evet, melek melek canım. <laughs> Ah seni.
<laughs> Çok hoşsunuz doğrusu.
Karşında kalbin duracakmış gibi oluyor.
Benimki durdu galiba.
Ay ne kadar da şakacısınız.
Evet öyleyiz.
Bak beni çok beğendi.
Hayır, asıl beni beğendi değil mi canım?
Nigarım! Yeeeet! Ne oluyor ulan burada?
Bu herif de kim ya?
Ne bileyim ben. Görmüyor musun oğlum, konuşuyoruz.
Ne oluyor burada dedim.
Ya ne kalın kafalı adamsın be kardeşim. Konuşuyoruz dedik ya.
Yeeeet! Nigar'ın odasında.
Şşş, gürültü etme be.
Bak aile var burada.
Ulan bana Kadırgalı Eşref derler.
Bana da Şabanoğlu Şaban derler.
Anamı kesen ben, babamı doğrayan ben, kız kardeşimi şişleyen gene ben.
Maşallah. Hayırlı evlat. Oh oh. Bu herif kasap galiba.
Ulan ben adamın gazhanesinden girer, şişhanesinden çıkarım.
Ben Karaköy'den girer Eminönü'nden çıkarım.
Lan ben adamı kuşbaşı kuşbaşı doğrarım.
Aman bana da bir döner kes, pişkin olsun.
Yeeet! Lan ben adamı!
O ne?
Selma, sen şu gariplere ekmek kes, ben de abimin kahvesini pişireyim. Hadi kızım.
Baş üstüne büyük hanım.
Bak Selma da burada.
Ah canım. Ramazan.
Ne?
Ağzımı bulamıyorum, nerede acaba?
Burnunun altında.
Hayret, sağ ol canım kardeş.
Selma, sen iki de yumurta kır şunlara, ben kahveyi götürürüm.
Baş üstüne büyük hanım.
Şaban.
Ne?
Şuraya bak ne güzel yumurta kırıyor.
Ya ikisini birbirine vuruyor. <laughs>
Ah, sana bir itirafta bulunacağım Şaban.
Söyle canım kardeşim.
Ben aşığım.
Ramazan ben de aşığım.
Benim sevdiğim kız çok güzel.
Benimki de Ramazan.
Ben onsuz yaşayamam.
Ben de yaşayamam.
Benimki bu evde.
Yok ya Allah Allah, benimki de bu evde.
Benimkinin adı Selma.
Benimkinin de adı Selma, ne tesadüf. <laughs> Eşol eşek. Benim sevdiğim kızı seviyorsun.
Kolay var. Kendisine soralım. Hangimizi isterse öteki çekilsin.
Peki soralım.
Gel.
Höst! Ne oluyor gene?
Ben kör genç bir dilenciyim, sokak sokak gezerim.
Sokak sokak gezerim.
Hayvanlar! Ne işiniz var gene bu evde?
Ramazan, biz kör değil miyiz?
Ne?
Nereden tanıdı bizi?
Şey. Aa, gözlüklerimiz yok.
Evet.
Ne? Ne?
<laughs>
Çabuk defolun! Defolun!
Höst! Gene ne bağırıyorsun? Evlatlarım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sıtkı Baba.
Ben buradayken onlara kimse dokunamaz.
Anladın mı?
Anladın mı? Elmas bulununcaya kadar bu evde yatıp kalkacaklar.
Bu gece sabaha kadar ileri karakol nöbeti tutacaksın.
Senin için her şeyi yaparım canım kumandanım benim.
Kes! Senin gibi askeri gebertmenin başka yolu yok. O düşmanın gözü kör olsun, hala öldüremedi seni.
Canım çok kabiliyetsiz herif bunlar.
İleri karakol nöbetinde mutlaka işini bitirecekler, mutlaka.
Vallahi hiç sanmıyorum ama gene de siz bilirsiniz.
Parola ne?
Parola ne?
Mankafa!
Parolaman kafa.
Hayır sersem, parola şafak.
Parola sersem şafak.
Şafak be salak, şafak!
Parola şafak ve salak.
Hayır sade şafak!
Parola sade şafak.
Şafak! O kadar. Parolayı bilmeyeni geçirmeyeceksin, anladın mı? Kumandanın bilmese onu da geçirmeyeceksin.
Aman efendim estağfurullah.
Aptal! Geçirmeyeceksin! Unutma! Ben bile bilmesem beni de geçirmeyeceksin. Neydi parola?
Neydi?
Şafak ulan şafak!
Evet, şafak ulan şafak!
Çavuş! Al bu sersemi, öğret parolayı, dik nöbete!
Kaldırın kitapları. Kaldırın defterleri. Kalem çıkarın. Kağıt çıkarın. Sözlü yapacağım.
Ne yapacağı hiç belli olmaz. Bak, yazılı gibi başladı, sözlüğe karar verdi.
Konuşma.
Bana kül yutturamazsınız. Ben kimseye benzemem. Sen ne konuşuyorsun orada?
Konuşmuyorum hocam.
Bak şu terbiyesize, bir de yalan söylüyor. Kalk bakayım, kalk tahtaya. Hadi yürü, sallanma.
Peki hocam.
Yürü. Adın ne senin?
Ahmet hocam.
Numaran kaç?
Bilmiyorum hocam.
Ne demek bilmiyorum. Aptal mısın sen?
Yeni geldim. Daha numara vermediler.
Bana yutturamazsın. Hadi anlat.
Ne anlatayım?
Ne anlatsın?
Tarih.
Tarih.
Ne tarihi hocam?
Bak bak, ne tarihi diyor. Sen sor.
Fatih Sultan Mehmet devrini anlat.
Onu anlat.
Peki hocam. Fatih.
Fatih de kim?
Sultan.
Ne sultan eşek herif?
Hocam, hocam anlat dediniz.
Ne o? Bir de bana el mi kaldırıyorsun ha?
Yok hocam, estağfurullah.
Sus! Şaban, kalk sen anlat Fatih. Aferin Şaban. Otur. Bak ne güzel çalışmış. Gözlerinden belli evladımın. On. Sana da sıfır.
Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.